Tekrardan selam arkadaşlar. Kardeşim ufak bir alışveriş yapmış. Ben de bilmiyorum şu an içerisinde neler var. Bir şeyler alacağım demişti. Evde birkaç eksik vardı. Onları almış galiba arkadaşlar. Babam da bir şeyler almıştı ama kardeşim internetten alırız daha uygun oluyor dedi. O yüzden internetten almış bir şeyler. Şimdi bir tane kremalı mantar çorbası almış arkadaşlar. Galiba bunlar indirimdeydi. Bir tane makarna almış. Pardon, iki tane makarna almış galiba. Şöyle bu makarnalardan gene almıştı geçen sefer. Kafayı makarnaya taktı herhalde bu aralar. Bir tane daha almış. Başka bir tane papatya bitki çayı almış arkadaşlar. Bunu kendine aldı zaten. Ben daha önce hiç içmedim. <laughs> Papatya çayı bilmiyorum nasıl bir şey. İçmedim. Şundan almış arkadaşlar. E, babam tavuk almıştı sabah. Herhalde bunu fırında yapacaklar o yüzden. Mangal lezzeti çeşnili fırında knorrun. Bu herhalde tavuk, ne bu? Bulyon mu?
Ne?
Nedir bu?
Torba.
Torba. Tavuk torbası almış arkadaşlar. Burada bir tane şey var. Çikolata var.
O bedava veriyordu.
Metro Big üç. Bu Migros Market'ten aldı.
Bir tane bir tane bedava veriyordu.
Bu Migros Market'ten aldı arkadaşlar alışverişi.
Niye bedava? Ha, o tek bedava.
He, bu çikolata şeymiş. İndirimdeymiş arkadaşlar. Bunu indirimli almış. Pardon. Bunu bedava almış.
Bedava verdi onu.
Bedava almış arkadaşlar. Hani Omo almış. Bu Omo bitmişti. Evdeki Omo. Ondan almış. Bir tane patlayan mısır. Cim mısırı almış arkadaşlar. Poşette de bu vardı. Diğer poşete geçiyorum. Buna bakacağım şimdi. Daha sonra arkadaşlar Irmak küp şeker almış. Bir tane şeker bitmişti. Toz şeker vardı ama kesme şeker az kalmıştı. Dedim şeker, yani şeker bitti, onu da alabilirsin demiştim. Küp şeker almış arkadaşlar. Bir tane şu hazır patateslerden almış. Doğranmış. Banvit'in bu piliç nuggetlarından almış. üç adet. Bunlar da üç al iki öde varmış arkadaşlar. Şimdi söyledi. Öyle indirimde olduğu için indirimden almış. Gofret de şimdi geldi meraklı. Hemen kontrol etmeye gel.
otuz dokuz otuz dokuz falandı tanesi onun galiba.
otuz dokuz liraymış tanesi arkadaşlar bunların. Haberiniz olsun. Migros Hızlı Market'ten aldı bunları.
Migros hemen.
Şimdi yani Migros Hemen'den aldı. Bir de Migros'un başka bir şeyi var.
Hem market var hem hemen var böyle getir gibi.
Hı.
Hem de yemek sepeti gibi yemek şeyi var.
Daha önce de almıştı. Bunları almış arkadaşlar Migros Market'ten. Sanal marketten. Toplamda üç yüz lira tutmuş arkadaşlar. İndirimler falan da olmuş zaten.
otuz lirada kuponu vardı.
Heh, otuz lirada kuponu varmış. Onu da kullanmış. Bunlara bu.
Ha, o hemene ilk defa alışveriş yaparsan otuz liralık indirim kuponu veriyor.
Hı.
Hemen evet, ilk, ilk siparişte otuz lira indirim kuponu veriyormuş arkadaşlar.
İlk işte bana verdi, bilmiyorum, bakarsın.
Onu kullanmış. Aldıkları bunlardı. Şimdi, şimdi bunları yerleştirmeye gidiyorum. Daha sonra görüşürüz. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün günlerden salı. Bugün aslında normalde video çekmeyecektim ama e, öyle içimden geldi bugün, bilmiyorum. Belki cuma günü için atabilirim video. Bugün serin bir hava var arkadaşlar dışarıda. Yağmur yok. Normalde yağmurlu bir gün olacağı söylenmişti ama yağmur yok. Sadece serin bir hava var. Gofret de az önce dışarıya çıkmak istedi ama bırakmadım. Çünkü kapıda bayağı bir kedi var ve onlarla kavga ediyordu. O yüzden bırakmadım Gofret'i. Bugün kedilere mama hiç dökmemiştim arkadaşlar. Sabah sadece birazcık o ciğerle ekmek karışımı bir şeyler vermiştim. Onları yediler. Şimdi birazcık mama dökeceğim onlara. Mama yesinler biraz da. Akşam oldukça da hava birazcık soğudu bugün. Sabah daha böyle sıcaktı ama bugün sabah birazcık daha güzel bir hava vardı ama şu an güneş falan hiç yok. Zaten akşam oluyor. Saat dört buçuğa geliyor dediğim gibi. Bugün hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Gerçekten ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Bir kahve içtim. Yani zaten geç uyanmıştım. Pirinç suya koydum. İşte pilav yapacağım. Kardeşim de fırında tavuk yapacakmış. Öyle arkadaşlar. Akşam yemeği de bu şekilde olacak yani. Evet, yine bahçeye çıkmak istedi arkadaşlar. Ben çıkmıştım, o da peşimden gelmek istedi. Sabah da köpekler falan havlıyordu şurada arkadaşlar. O yüzden gofreti çıkarmak istememiştim. Bir de kaçıyor biliyorsunuz, her zamanki gibi firar ediyor. O yüzden birazcık korkutuyor beni. Bir de akşam oluyor şu an. Ama dedim ki dedim ki birazcık çıkartayım. Gel. Kuşları gözlemliyor, meraklı. Her zaman böyle bir meraklı. Gel. Kaçınca bir de arkadaşlar yakalamam zor oluyor gofreti. Çok yaramazlık yapıyor. Kedilere falan saldırıyor kapıda. Kedilere biraz mama döktüm arkadaşlar. Onlar da şimdi mamalarını yiyorlar. Leyla yok bu arada burada. Sabah yemişti o Leyla'yı biraz dökmüştü babam. O yemişti zaten. O yüzden burada yok. Sanırım aşağılara inmiş. Başka kediler geldi. Diğer kediler geldi şu anda. Mimi'nin de karnı tok sanırım. O da yemiyor mesela şu an. Ben de çayı az önce demledim. Arkadaşlar yemek olana kadar biraz çay içerim. Yine kavga var. <laughs> Kediler mama kavgası yapıyorlar yine.
Arkadaşlar kendime bir çay koydum. Çayı demlemiştim biliyorsunuz. Bir bardak çay içeceğim. Yemekler olana kadar takılırım, biraz kitap falan okurum. Akşama doğru. Bugün böyle geçti arkadaşlar. Yani ne çabuk geçti bugün bilmiyorum. Çabuk geçti yani. Kitabı da bitiremedim bu arada. Dün de biraz okumaya çalıştım akşam ama çok böyle yorgun hissediyordum kendimi, uyumuşum. Yani hiçbir şey okuyamadım dün de. Bakalım bu akşam belki okurum. Bilmiyorum. Bitirsem zaten yorumlarımı sizinle paylaşıyorum biliyorsunuz. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün on dört Şubat çarşambaydı galiba. Sabah pek bir şey yapmadım aslında, temizlik falan hiçbir şey içimden gelmedi. Sadece camları sildim birazcık arkadaşlar. Kendi odamın camlarını. Biraz dedim kitap okurum belki. Bıcırık biraz daha iyi düne göre. Dün de biliyorsunuz mama yemişti. Sabah dediğim gibi fazla, sabah dediğim gibi fazla bir şey yapmadım arkadaşlar. Kahvaltı yaptım işte. Zaten geç uyanmıştım birazcık. Şimdi kahve yaptım kendine, kendime. Hatta kahvem de burada. Biraz dedim belki kitap okurum. Vlogda çekmeye devam ediyorum. Bu arada dün de biraz çekmiştim ama bugün fazla bir şey yapamadım. Yani dışarı çıktım işte, kedilere mama döktüm birazcık. Bugün karanlık bir hava var bu arada, dışarıda hiç güneş yok. Hava öyle soğuk değil ama güneş yok sadece arkadaşlar. Kapalı bir hava var dışarıda. Neyse, bıcırığı da böyle kutuya koydum gene. Benim yerimde oturmuştu. Benim yerimde oturuyor genelde burada. Onu da böyle kutuya koydum. Kutuda olmayı da seviyor zaten. Bugün durumu birazcık daha iyi bu arada düne göre. Sabahta mamasını yedi, kuru mamasını yedi. Akşam da yemişti zaten. Durumu iyiye gidiyor yani, böyle arada hapşırıyor. Burnu da akıyor birazcık ama durumu iyi yani, bir sıkıntısı yok şu an. Bakalım inşallah giderek düzelir. Gofret de her zamanki gibi firar etmeye çalıştı bugün. Yine dışarıya çıkmaya çalıştı. Tabii ben bırakmıyorum. Kitabım da burada arkadaşlar. Şimdi biraz kitap okurum dedim. Öyle camları birazcık sildim. Kediler camlardan bakıyor genelde, dışarıda salmadığımız için. Genelde camdan bakıyorlar. O yüzden camları da temizledim arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi kahvemi içerim. Biraz da kitap okurum. Bu arada bu yeni gelen kitabı da çok merak ettim arkadaşlar. Felsefi bir kitapmış aslında. Arka kapağını da size göstereyim. Kedilerle ilgili e, şeyler varmış kitapta. Yani kedi, kedilerin dünyasıyla ilgili daha çok diyelim. Ve yazarlara da göndermeler varmış sanırım. Kitapta okuyunca zaten detaylı bilgiler veririm kitapla ilgili sizlere. Bunu ben Amazon'da çok satanlar listesinde görüyordum her zaman. Merak ediyordum.
Ama yani öyle çok ilgimi çekmemişti arkadaşlar. Yani tabii kedilerle ilgili olunca merak ediyorsunuz ister istemez. Bir hayvansever olarak, yani bir kedi sever olarak merak ediyorsunuz ama öyle çok da ilgimi çekme, çekmemişti. Bu sıralar biliyorsunuz zaten kedilerle ilgili çok fazla kitap çıkarttılar. Yani ben bir tane daha böyle bir kitap okumuştum. Yine onu da takipçim göndermişti. Başka bir takipçim. O da güzeldi yani, severek okumuştum. Yani şöyle söyleyebilirim. Tam bana göre bir kitap yani. Hani güzel bir hediye bence. Felsefi bir kitapmış. Merak ettim arkadaşlar. Bundan da biraz okuyabilirim aslında bugün. Bilemiyorum, zamanım olursa bugün biraz bundan da okuyabilirim aslında. Bakarım yani nasıl bir kitapmış. Evet. Güzel bir kitaba benziyor. Arkadaşlar yavaş yavaş akşam oluyor. Ben de akşam yemeklerini yapmaya başladım. Patates kızartması ve nugget yaptım ilk olarak. Daha sonra pilav yaptım. Şimdi çorba yapıyorum arkadaşlar. Mantar çorbası yapıyorum. Pilav da burada. Pilavı sobada yaptım arkadaşlar. Orada daha güzel pişiyor. Dün akşam e, suya koymuştum. Ilık suya koymuştum. Aslında dün yapacaktım pilavı ama e, üşendim arkadaşlar. Bugün yaptım. Ama bir gece suda beklediği zaman, ılık suda beklediği zaman pirinç daha güzel pişiyor. Bence deneyin. Şimdi pilav yaptım dediğim gibi. Çayı da demledim. Çayı Çayı da demledim. Şimdi çorba yapıyorum. Çorba da burada pişiyor arkadaşlar. Mantar çorbası almıştı kardeşim geçen gün. Onu yapayım dedim. O da şimdi pişiyor. Arkadaşlar bir yarım saat önce falan kedilere mama dökmüştüm. Onlar da bekliyorlardı çünkü acıkmışlardı. Bugün bayağı soğuk bir hava var dışarıda. Şu an buz gibi yani. Dünkü havadan daha da soğuk. Akşam oluyor, belki ondan da olabilir ama gündüz de yine bu kadar soğuktu arkadaşlar. Acaba kar mı yağacak? Yani bayağı soğudu hava çünkü. Şimdi ben çorbayı pişiriyordum. Dediğim gibi akşam yemeklerini hazırlamaya başladım. Mama dökmüştüm. Onlar da gitmişler zaten. Bir tanesi burada sadece. Diğerleri yok. Diğerleri gitmişler. Normalde bugün video atmayacaktım arkadaşlar ama bilmiyorum, içimden böyle video atmak geliyor nedense. Çok kısa olmadıysa bu akşam yüklerim zaten. Şimdi dediğim gibi yemekleri de yapmaya başladım. Birazdan akşam yemeği yeriz zaten. Daha sonra bakalım kitap okuyabilecek miyim bugün. Birazcık geç yükleyebilirim videoyu bugün ama bakalım, eğer çok kısa değilse dediğim gibi videoyu da atarım yani. Diğer kediler görüyorsunuz hepsi gitmişler, kayboldular. Nereye gittiler bilmiyorum. Herhalde soğuktan bir yerlere saklandılar ama yemişlerdi yani. Ve kapıda bayağı beklediler yani, mama mama e, mama dökene kadar da bayağı beklediler kapıda.
Aslında iki buçuk kilo mama vardı. Dört tane yaş mama gelmiş. O yaş mamalar bitti zaten arkadaşlar. Bugün sonuncusunu verdim ve bittiler. Bir üç dört gün idare ettiler bizi yani. iki üç gün. Bitti yani ama böyle zaten bölüştürerek veriyorum biliyorsunuz kedilere, içerideki kedilere. Yani birkaç gün bizi idare ettiler. Şimdi mama biter büyük ihtimal iki buçuk kilo yani. Yetmez diye düşünüyorum. Çünkü bahçeye de döküyorum arkadaşlar. Dökmesem kediler aç kalacak yani. Mecbur döküyorum. Bakalım birkaç gün içinde yine mama alabilirim. Duruma göre bakacağız. Evet, çorba da pişmek üzere arkadaşlar. Bugün göya kitap okuyacaktım. Bu arada kedi felsefesine de başlamak istiyorum arkadaşlar. Bugün birazcık okuyabilirim. Hatta birkaç sayfa okudum ama yani öyle çok okuyamadım. Bakalım belki ondan da biraz okuyabilirim bugün. Belli olmaz yani. Bu arada arkadaşlar ben mantar çorbasını hiç sevmem. Hatta mantar da hiç sevmem yani. Kardeşim almıştı. Yapayım dedim. Değişiklik olsun. Uzun zamandır da zaten bu çorbadan yapmıyordum. Genelde böyle mercimek tarhana seviyorum. Tarhanaya bayılıyorum yani. En sevdiğim çorba tarhana diyebilirim yani. Daha sonra kırmızı mercimek çorbasını çok seviyorum. Ama e, dediğim gibi mantar çorbasını hiç sevmem. Bugün mantar çorbası öyle yaptım. Ama güzel oldu. Güzel kokuyor yani. Bence güzel oldu. Evet, Gofret de şimdi yanıma geldi arkadaşlar. O da galiba acıkmış. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi videonun kapanışını yapmaya geldim. Çayımı da almıştım zaten. İki tane de eti pufum var. Bunlar güzelmiş gerçekten. Gamze Hanım göndermişti biliyorsunuz. Bu videomda bu kadarcık olsun arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.